Kur'an-ı Kerim'in ilk inen ayetlerinden biriyle yüzleşmeye hazır mısınız? Alak suresinin ikinci ayeti. Çoğumuzun bildiği çeviri şu şekilde. O insanı bir alaktan yarattı. Bu çeviri doğru ama o kadar eksik ki içindeki o muazzam sırrı perdeliyor. Çünkü alak kelimesi sadece bir embriyo, bir kan pıhtısı demek değildir. Bu kelime insanın varoluş şifresini taşır. Gelin bu şifreyi birlikte kıralım. Önce ayeti kelime kelime inceleyelim. Halaka. Yarattı, var etti, açığa çıkardı, bir şeyin içindeki potansiyeli görünür kıldı. El insan. İnsan. Ama sadece biyolojik bir beden değil, akıl ve bilinç sahibi olan varlık, min, bir yerden, bir kökten, bir özden ve işte sırrın kalbi, alak. Bu kelimenin anlam katmanlarına bakın, tutunan, yapışan, sarılan, asılı duran, bağ kuran, bir şeye tutunarak var olan. Yani ayet diyor ki, insan tutunan bir öze sahip olarak yaratıldı. Bu bir biyoloji dersi değil, bu bir hakikat tanımı. Düşünsenize, insan daha anne rahmine düşer düşmez ne yapar? Tutunur. Rahim duvarına tutunur ve hayata başlar. Eğer tutunamazsa var olamaz, yaşayamaz. İşte bu ayet bizim fiziksel başlangıcımız üzerinden ruhsal doğamızı anlatıyor. İnsan bir şeye tutunmadan yaşayamaz. Hayatımız boyunca bir şeylere tutunuruz. Peki, asıl soru şu, sen neye tutunuyorsun? Alak, insanın kurduğu bağ demektir. Bizler hayatımız boyunca sürekli bir şeylere tutunarak yaşarız. Bir söze tutunuruz, bir insana tutunuruz, bir hatıraya, bir acıya, bir umuda ya da bir korkuya tutunuruz. Bir role bürünür, o role tutunuruz. Geçmişimize, eski bir kimliğimize tutunuruz. Tutunuruz da tutunuruz. Ayetin bize fısıldadığı o büyük sır işte burada başlıyor. İnsan bağlı olduğu şeyin içinde yeniden yaratılır. Evet, yanlış duymadınız. Bugün hayatında neye sıkı sıkıya tutunuyorsan, aslında sen her gün onun içinden yeniden doğuyorsun. Gelin, bu sırrı günümüz hayatına taşıyalım. Sabah uyanıyorsun, daha gözünü bile tam açmadan elin telefona gidiyor. Neden? Çünkü modern insan ekranına tutunuyor. Bildirim ışığına, gelen bir mesaja, bir beğeniye tutunuyor. Bir mesaj gelmediğinde huzursuzlanıyorsun. Birisi seni görmezden geldiğinde yıkılıyorsun. Bir ilişkin bittiğinde kendini kaybolmuş hissediyorsun. Neden? Çünkü insan, doğası gereği hala alak, yani tutunan bir varlık.
Ve kime veya neye tutunursa onun rengine bürünüyor, onunla şekilleniyor. İşte bu yüzden ilişkilerde insanlar onsuz yaşayamam der. Bu cümlenin altındaki gerçek anlam şudur. Ben ona o kadar çok tutundum ki ben artık onun içinden yeniden yaratılıyorum. Benim varoluşum ona bağlandı. Eğer bir insan sürekli reddedilme korkusuna tutunuyorsa, girdiği her ilişkide, başladığı her işte o korkunun içinden yeniden doğar ve kendini sabote eder. Sürekli yetersizlik hissine tutunan biri, hayatın her alanında ne kadar başarılı olursa olsun, kendini yetersiz hissetmeye devam eder. Geçmişin acı hatıralarına tutunanlar, geleceklerini o geçmişin gölgesi altında kurarlar, bir türlü aydınlığa çıkamazlar. Ayet, bin dört yüz yıl öncesinden bugüne sesleniyor. Neye tutunduğuna dikkat et, çünkü senin yaratılışın hala devam ediyor. Alak kelimesinin bir diğer anlamı da asılı kalmaktır. Bu da bize şunu söyler. İnsan, tutunduğu şeyi bırakmadan yükselemez. Bugün etrafınıza bir bakın. İnsanlar neden hayatlarında ilerleyemiyor, neden aynı döngüleri tekrar tekrar yaşıyor? Çünkü yanlış bağlara, ölü ağırlıklara tutunmuş durumdalar. Çoktan bitmiş ama bir türlü bırakılamayan ilişkilere, eskide kalmış dostluklara, yorgun düşmüş evliliklere, kırılgan egolara, artık size hizmet etmeyen eski kimliklere tutunuyoruz. Geçmeyen kırgınlıklara, affedemediğimiz insanlara sımsıkı sarılıyoruz. Ama bilmeliyiz ki sen o tutunduğun dalı bırakmadıkça kader sana yeni bir kapı açmaz. Sen geçmişe yapıştıkça hakikat sana yüzünü göstermez. Bu yüzden bu ayet ilk inen ayetin hemen arkasından gelir. Birinci ayet, oku. Yani kendini oku, hayatını oku, varoluşunu oku. İkinci ayet ise bunun nasıl yapılacağını söyler. Çünkü sen tutunduğun şeyle şekil alıyorsun. Önce neye tutunduğunu fark et ki kendini okuyabilesin. Şimdi asıl sırra geliyoruz. Bu ayet sandığımız gibi sadece bedenle ilgili değil. Bu ayet doğrudan bilinçle ilgili. Ayet aslında şunu söylüyor. Ey insan, sen var olmak için bağ kurmak zorunda olan bir varlıksın. Ama dikkat et, doğru bağ seni büyütür ve yüceltir, yanlış bağ ise seni tüketir ve çürütür. Bugün insanlar neden bu kadar tükenmiş hissediyor? Neden depresyon, anksiyete bu kadar yaygın? Çünkü yanlış alaklara tutunuyoruz. Onay bağımlılığına, başkalarının ne düşündüğüne tutunuyoruz. Değişmez sandığımız sabit fikirlere, eski kimliklerimize tutunuyoruz. Sürekli iyi görünme, mükemmel olma çabasına tutunuyoruz. Ve tüm bunlar olurken kendi özümüze, kendi hakikatimize yabancılaşıyoruz. İnsanı asıl tüketen şey budur. Yanlış şeylere tutunarak enerjisini bitirmesidir. Ayetin bize öğrettiği nihai ders ise şudur: İnsan ancak ve ancak mutlak hakikate, yani Yaradan'a tutunduğunda özgürleşir. O halde bu kadim ayetin bugünkü çağrısına kulak verelim.
Sen tutunarak yaratıldın, evet. Ama nereye ve neye tutunduğuna çok dikkat et. Çünkü unutma, neye tutunursan ona dönüşürsün, kime bağlanırsan onunla şekillenirsin. Hakikate tutunan insan her gün hakikatin içinden yeniden doğar. Gerçek özgürlük doğru bağda gizlidir. Bu derin yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Eğer bu bakış açısı size yeni bir pencere açtıysa, kanalıma abone olmayı ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.